Merhaba arkadaşlar, Mafya oyununun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Öncelikle şu mikrofonu azıcık daha ileri alayım ki sesimi daha iyi duyabilirsiniz. Evet, daha ileri aldım. Şimdi daha gür sesle çekmeye çalışacağım. En son reddedemeyeceğim bir teklifi tamamlamıştık. Şimdi koşan adam taksiye geçeceğiz. Bu arada ben bu videoyu çektim aslında. Birkaç bölüm çektim aslında. Şu Molotov partisi sayıları falan geçtim. İşte Morello'nun barını falan geçtim. Sıradan işlerde işte gidiyordum. Ondan sonra işte orada işte durdum. Ondan sonra işte şimdi koşan adam taksiye devam edeceğiz. Fraps çok 3-4 GB'lık çekiyor. Şimdi Bandicam kullanıyorum. İsterseniz Bandicam deyin. <laughs> Yani biraz saçma konuştum. Ama her neyse. Koşan adam taksiye devam ediyoruz. Bu video biraz fazla olabilir çünkü Bandicam çok az yer kaplıyor. Tım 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 tım. Emirhan arkadaşımız video çekemiyor bugünlerde. Koyamıyor. Çünkü yani akşamları girebiliyor sadece video çekmek için. Akşamları girdiği için de fazla da çekemiyor. Yüklemeye çalışıyor bir de yani Fraps'la yüklemeye çalıştığı için 3 dakikalık 5 dakikalık video çekiyor. 3-4 GB'lık.
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Götürürüm götürürüm, atla pampa.
Okay.
Evet okey tamam. <laughs> Tamam be abi, götürürüz. Sorun yok yani. <laughs> Biraz kasıyor gene. Her neyse. Şu kasmalar bir atlatılsın da. Niye böyle kasıyorsun ama? Niye kasıyorsun? Gene ısındı bilgisayarı, gene kullandım. Kullandım bu bilgisayarı. Laptop ya. Kullanıcı ısınıyor, pardon. Bir dakika, hemen geliyorum. Evet geldim. Devam edebiliriz. Yalnız bir dakika, gene olmadı. Aa, arkadaşım. Niye böyle? Evet şimdi devam ediyoruz. Gene kasıyor, gene kasıyor, gene kasıyor. Her neyse. Şöyle kasmalar geçer inşallah. Yoksa durdurmak zorunda kalacağım videoyu. Her neyse. Herhalde kasmalar geçiyor yavaş yavaş. Yani video çekerken video çekmeyeceğim zaman işte 50-60 FPS geliyor. Güzel bir FPS oluyor. 57-60 arasında değişiyor böyle. Yalnız şu adama çarpmamız lazım. Buna çarptık.
Oh my God, look what you've done!
Aman Allah'ım, yaptığıma bak.
Stop!
Dur, inmek istiyorum.
I want to get out.
Hayır, bana ne kardeşim.
Hayır ya. Tekrar deneyeceğim. Gıcık kaptım kardeşim. Şimdi 2 saat böyle gelecek bu adam. Şuraya gitmek istiyorum.
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Sesi ne kadar kalın çıkıyor ama giderken yani nedense giderken kadın sesi gibi çıkıyor sesi.
Okay.
Ay, yemek istiyorum burada. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Salak salak. Her neyse devam ediyoruz. Kasma arkadaşım, kasma kasma. Çakacağım kafayı sana. Şimdi kaza yaparız der ki aman Allah'ım yaptığına bak, kaza yaptın. Resmen çarptın arabayı, kırdın geçirdin. Aa, saatimi unuttum almayı. Neden olmuyorsun? Azıcık geçse kasması. Of arkadaşlar, özür dilerim. 2 dakikalık durduracağım. Hemen geliyorum. Bu bölüm biraz sıkıcı oldu çünkü full ayarlama geçti. Ama uzun olacak bu bölüm. Merak etmeyin. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu kapıyı kapatalım. Evet. Böyle daha iyi ayar. Ama biraz kasıyor. Bu yüzden özür dilerim. Bu video uzun olacak biraz. Yalnız saatimi almayı unuttum tabii ki. Birkaç görev yapacağım. Bu yüzden yani onları da aşağı yukarı yani 5-10 dakika, 15 dakika, 20 dakika sürebilir yani bu video belki. Saatimi unuttum. Her şeyi yaptım. Saatimi unuttum. Ne zaman başladığımı da bilmiyorum videoya. Şimdi çarparım bir arabaya. Adam gene der ki, ay ne yaptın sen? Kırdın, hız sınırını geçtin, patlattın. O yüzden hız sınırını patlattın ne ya? <laughs> Hız sınırını geçmeden oynayacağım. Bir de polisler de yakalıyor hız sınırını aşınca. Ceza yazıyorlar sonra polis amcalar. Bu durumu hiç sevmeyiz. Bu bilgisayar laptop olduğu için ben size laptopu hayatta tercih etmem. Gidin masaüstü alın kardeşim. Laptop almayın. Benim tercihim bu. Ama önceden laptoplar daha iyiydi. Masaüstüler hiç iyi değildi. Şu anda daha pek durumumuz yok. Bu yüzden alamayacağız. Ama ileride alacağız. Daha sonra lütfen tekrar <laughs> deneyiniz. Tamam tamam, saçmalamayacağım. Of ya, bir dahakine video çekmeden önce saatimi koluma takacağım. Suyumu yanıma alacağım.
Ondan sonra da direkt bilgisayarı başlattığımda bu oyunu oynamaya başlayacağım. Videoyu öyle çekeceğim. Çünkü kasma yapıyor. Beni de gıcık ediyor. Bu oyun hiç kasmıyor. Video çekerken kasıyor. Beni sinir ediyor. Her zamanki gibi. Beni sinir ediyor. Birazcık ısınınca videoda kasma yapıyor. 8, 9, 10 FPS ile her neyse FPS, FPS işte. Bu şekilde oyun oynanmaz.
Okay, drop me off here at the steps.
Tamam, beni merdivende bırak. Bıraktım seni merdivende ahbap. Bıraktım seni merdivende. Heh. Heh, istop edelim. Durdum. İn lan. İn bak, döverim seni ha.
Thanks.
<laughs>
Here's the fare.
Her zamanki sırada işleri yapacağız. Motor partisini yapacağız. Ben çok video çekmiştim.
Are you taken? I need to go to the hospital if you are.
Çok video çekmiştim ama tabii ki akıllı Fraps.
No problem.
Tabii şimdi hakaret etmeyelim. Hakaret değil tabii ki. Akıllı dedim çünkü. Akıllı Fraps 3-4 GB'lık video çekiyormuş. Ve de upload hızı da çok yavaşlıyor. Yavaşlıyor değil de yani yavaşlamıyor da işte. Direkt yani 2 saat, 3 saat, 5 saat, 10 saat sürüyor ya. 10 saat değil de abarttım biraz. 4-5 saat sürüyor yani. 10 dakikalık video yani bir de. Şimdi yaya atlayacak önüme, ezeceğim. Sonra tekrar başlayacak görevi. Gıcık kapacağım. O yüzden dikkat etmeye çalışacağım. Birazcık kasma geçti evet. Alışıyor oyuna çünkü bilgisayar. Yalnız kaza yapmamam lazım. Hayır, kaza yapma sakın. Sakın kaza yapma. Sakın kaza yapma. <laughs> Bu adamlar emniyet kemerini takmıyorlar. Polisin yakalaması lazım bu adamları. Yasak işler çeviriyorlar. Hayır, hayır, hayır. Çarparsan adam istemeyecek. Saçmalama, saçmalama. Çarparsan adam ben ineceğim diyor. Keşke aslında orada görevi durdurmasa ya. Adama inip bir güzel pataklasak biz. Ne kadar güzel olurdu değil mi? İstemiyorsan niye benzin parası yaktırdın? İneceğim diyor bana. Değil mi yani? Benzin parası bedava değil ya. Benzin parası <laughs> bedava. Benzin bedava değil ya yani arkadaşım. Hiç para da vermiyor. En azından para verse hadi defol git deriz. Hemen görevi bitiriyor. Arkadaşım memnun olmadıysa bana ne? Adam yolun ortasından gidiyor. Ona bir şey demiyor. Ne yapıyorsun be sen demiyor. Gelmiş bana bağırıyor burada. İneceğim ben, çık kenara.
Böyle kaçıracağım bu adamı. Issız bir yerde değiştiren. <laughs> Tamam, daha fazla saçma olmayacak. Aa diye çığlık atıyor kadın. Hiç araba gıcırtısı duymamış. Vıy vıy yapıyor ya araba. Bu adam hastaneye nasıl, niye gidecek ki acaba? Soğuk algınlığı mı var? Aşırı hastaysa ambulansla gitseydin abicim. Hastaneye taksiyle gidiyor. Bin otobüse. Bu kartın yok mu senin? <laughs> Hayır sakın polis o, polis o, polis bak. Ya polise bakın arkadaşlar.